İstenebilecek en güzel sahnelerden biri.
Ben ortada enstrüman görmüyorum.
Gözlem gücünün iyi olduğunu biliyorum. Ama sabret. Bu müzik adalet için çalacak ve ben bu konçertoyu bizden alındığı günlere ithaf ediyorum. Ve adalet gözettiğini söyleyen sahtekarlara tabii ki.
Bugün S G D F'liler olarak bir kez daha hukuksuz bir şekilde bu faşizmin mahkemeleri tarafından tutuklandık. Bu ilk değil biliyoruz. Biz daha önce de bu mahkeme salonlarında tutuklandık. Her seferinde bizi bitirdiklerini söylediler. Ama biz bitirilmediğimizi iki bin on beşte o katliamdan başı dik çıktığımızda hepinize gösterdik. Dün nasıl savunduysak bu davayı bugün de savunduk, yarın da savunacağız. İstediğiniz kadar bizi tutuklayın. Bizler mücadelenin her alanında yüreklerimizden korkuları attık diyenleriz. Bizler bu kavganın en önünde yürüyen sosyalist gençleriz. İçeride dediler ki Suruç şehitlerini andılar. Onurdur. Çünkü biz bu gücü şehitlerimizden alıyoruz. Biz bu yürüyüşü bu kadar güçlü, bu kadar onurlu yürüyorsak bu davanın arkasında onurluca yürümüş, şehit düşmüş yoldaşlarımızdan güç alıyoruz. Geride bıraktıklarımızın davasını içeride de dışarıda da sürdürmesini iyi biliriz. Çıktığımızda da aynı şekilde yürümeye devam edeceğiz.
Bu dosyanın da bu kumpasın da hükmü yoktur. Bugün burada yargılanmak istenen Suruç için adalet oturumu yapan ailelerimizdir. Bugün burada yargılanmak istenen devrim ve sosyalizm mücadelesi veren herkestir. Biz bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Ne sizin içi boş zindanlarınız, ne IŞİD seviciliğiniz, hiçbiri bizi bizim yolumuzdan vazgeçiremeyecek ve biz yaşasın devrim ve sosyalizm demeye devam edeceğiz.
Bu karar bizim için hükümsüz bir karar. Partimiz E S P, Sosyalist Kadın Meclisleri olarak işçilerin, emekçilerin, Kürt halkının, ezilen bütün sınıfların özgürlük mücadelesini en kararlı biçimde yürütmeye devam edeceğiz. Kadın cinayetlerine karşı mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Gülistan Doku'yu biz bulacağız. Rojin Kabaiş için adaleti biz sağlayacağız. Bizim kadınlar için özgürlük mücadelemizi hiç kimse engelleyemez. Bugüne kadar yapamadınız. Bundan sonra da yapamayacaksınız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Asla durduramayacaklar. Kazanan direnenler olacak. Kazanan özgürlük olacak. Kazanan sosyalizm olacak.
Kaybolanı bulacağız elbet. Eksiğinin hesabını soracağız elbet. Omzumuzda ağrısını sancısını saklıyoruz. İhanetin yakışanı yapacağız elbet. Sabret, kaybolanı bulacağız elbet. Eksiğinin hesabını soracağız elbet. Omzumuzda ağrısını sancısını saklıyoruz. İhanetin yakışanı yapacağız elbet. Sabret.
yirmi Temmuz hesaplaşma günüdür. Hesaplaşmaya geldik.